Hoş geldiniz arkadaşlar Serbest YouTube kanalına. Bahçeme de hoş geldiniz. Bugün gene bahçedeyim. Bahçede yağmur çok yağdı arkadaşlar. Biraz ot alacağım, çepe yapacağım. Salatalık toplayacağım. Birkaç aldım salatalıklarından gene. Ay, ayakkabımı giyseydim. Salatalıklar dökmeye başladı. Bu arada var mı yok bilmiyorum. Bu yanına geldi. Ben salatalık buraya gidiyorum. Onları sonra tutarsın. Ben salatalık yok. Yok mu? Arkadaşlar işte salatalıklarım dökülmüş. Aldım birkaç tane. Buradan da çok çamur arkadaşlar. Aşırı çamur. Ha, burada da var. Siftahımız Allah. Bu var. Bugün siftah yapıyoruz siftahı.
Hacı ben çok gelemiyorum ki.
Gelmedi burada. Çok mu sıcak? Çamur değil mi? Hadi de ayakkabını camiye gideceğim diyor. Arkadaşlar bunlar hep iğne dikeceğim. İğne yapamadım. Oo, çok çamur. İğne yapamadım böyle. Aslında hep ben bunları tek tek iğne dikeceğim. Bak neye oldu neye kaldı. Bunlar ilk fide yaptıydım. Fide olanlardan ilkin erkenden döküyor. Aa, bu daha güzel. İçinde şu sarılarını da alsak mı? Salatalık dökmüş diyordun Dilek. Gel yersin bak bir sürü salatalık topladım. Al. Tüh, ben bunu hep şeye bağırdım. İçinde çok ama onlar küçük yazık. Ben daha başka onu alayım. Kabaklar, salatalıklar. Arkadaşlar bir tane verdi. Döktü tane. Aşağıda da sen orada tut görürsün. Kabaklar bak bakayım. Çok çabuk bizden girmiyor vallahi. Çiçekler acayip ha.
Bu da kabaklarımız, dolma kabaklarımız. Aldım da. Bir tane de alayım, bir tane de. Bunlar. Kötü. Bunun boş varsa şimdi. Bunun boş varsa. Hele Hacer diyordu. Hacer kabaklarını topluyorum bak. Dolma kabaklarını diyordum. Dur. Afiyet sana. Akşama çiçeğini de toplayayım da bitireyim bari. Çiçeği de iyi bak. Evet, Ahmet beynini gidiyor zaten. Aslında arkadaşlar hiçbir yer görünmüyor. Çok da mağrurlar neler hepsi karışmış. Ay çekirdeklerimize bak. Ay çekirdekleri güzel olmuş. Şunlar da dervamel arkadaşlar. Ay çekirdekleri. İnşallah verir çitleyerek. Bunlar biberler ama iyi toplamış. Nasıl atmış? Biberlere bak. Biberler iyi olmuş. Arkadaşlar salatalığı topladım. Kabaklar güzel dökmüş. Bunları toparladım. Akşama bir yemeğini yaparız. Bir kişi Salatalar nasıl şeyler? Patlıcanlar da iyi olmuş. Bunlar patlıcanlarımız, biberler. Bunlar hep ot alınacak. Çepe yapsam kaç çepe işi bitti. Yapamam ama işlerinin otlarını alırım. Mağrulara bak, açık mağrulardan alayım. Bunlar da vallahi su basmış. Arkadaşlar mağrular da iyi değil. İyi olmuş. Köpeğimin şeyini mi gösteriyor?
Marullara bak. Domatesler çok güzel olmuş. Ama bu yağmur çok iyi olmuş arkadaşlar. İyi sulak, böyle sulayacak halde değil. Semizotları var. Az da semizotu alayım akşam onu. Yoğurt salatası güzel olur. Arkadaşlar bu semizotun yemi yemeği oluyor.
Yemeği değil de cacığı güzel oluyor.
Cacı yoğurtun içinde de salatası da güzel oluyor. Biraz semizotu alayım. Marul aldım, maydanoz işte onlardan alayım. Görüşürüz arkadaşlar. Eşkiler nasıl? Eşkiden de mi alayım azıcık? Şunlar da tereotu. Şunlar da tereotu. Şeyi de dikemedim kaldı vallahi. Azıcık maydanoz mu içeyim? Azıcık dereotundan neden? Bunu, bu da şeyin içinde iyi oluyor. Arkadaşlar bu da dereotu. Semizotu, marul, maydanoz olmuş. Hepsinden alınacak arkadaşlar. Bahçemizin ektiysek şimdi de yemeğe meyveleri verdi. Az az yemeye başladık. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Bağlı yaprağı alacak mı? Yani arkadaşlar evde görüşürük. Biraz bahçede ben de otumla neyle uğraşıyorum. Çok sıcak arkadaşlar. Evde görüşürüz.
Başladım.
Arkadaşlar bahçeden geldi. Bahçede zepselerimi toparladım. Salatamızı, kabakları da doğrayıp ıspanağıyla yemeğini yapacağım. Bunlar da bu hep eşki mi kız? Evet, semizotu da var. Semizotunu mu katıyor? Bunlar da çiçeklerimiz, çiçeği de topladım. Kabak çiçeğiyle, ıspanağıyla. Şunlar hep seçtim güzel. Şu kabağımızı doğrayıp kabağımı çiçeği. Kabakları doğrayıp da çiçeğin yemeğini yapayım. İlk siftahımızı, ama hiç de soğumayayım yazık ya, taze. Az kabak gördün ya. Bunu pişiririz. Ben doğrayayım içine ya. Taze ya soymayayım arkadaşlar. Çiçeğiyle beraber pişireceğim. Bahçenin ilk siftahını başladık. Ortalarında pek almamış, hep taze de. Hacer halana diyorum ki, kızım kabaklar güzel oldu diyorum. Onlar diyor dolma kabakları diyor. Ha. Bunları böyle doğrayayım. Bunlar da kabak çiçekleri. Kabak çiçeği, pezi. Bunları katacağım. Semizotu. Bunların hepsini doğrayayım arkadaşlar. Pişirirken görüşürüz.
Çiçeğin dolmasını mı yapsak ki acaba?
Çiçeğin dolmasını, bunun çiçeğin dolması da güzel olur arkadaşlar. Açtığında, sabah açtığında içine hazır edeceksin. Dolduracağım. Dolma da çok güzel. Ama bu yeri kapalı olmayacak açtığında. Sen hemen gideceksin o şeyde.
Ağzı açıkını alacağım, dolduracağım, dolar. Ama içinde kabak, çiçek, ıspanaktan da katar pezikten, Türkiye'nin peziği. Bakayım mı? Kabaklarımı doğrayayım da. Sabahleyin konuştum Hacer halana. Hacer kabakları gördün mü kız? Bak bahçede de gösterdim sana. Gene göstereyim ha. Olma kabaklarını da. Ha bunu soyayım ama kabuğu olur. Kabaklarını da soymuyorum çünkü çok taze. Kaba ben abi bu beyaz kabağı çok severim. Hani yeşil de severim de. Bu beyaz kabağı daha çok severim. Çiçek de bayağı çıkmış. Sen orada yok değil mi?
Yok.
Salatalıktan aldım.
Bugün yedim bir tane.
Bir tane de. E, bir küçük kovayla da salatalık topladık. Bir salat gene vardı.
Bahçede var daha da küçüklere.
Azıcık büyüsün diye. Hmm. Ezzik, yeşilliklerden hepsinden. Eşkiler de çok. Eşkiden de biraz sen al. Ben şunu Emine yengeme salayım. Emine yengem seviyor. Valla iyi ki de almışsın onu. Gördün mü? Bunlar bir şey değil de. Biraz sertleşmiş. Biraz da ilk şeyi de bayağı bir irileşmiş. Sert olanların biraz şeylerini alayım da tazelerin kabuklarını almayayım. Bugünkü akşam yemeğimizde kabağına, ıspanağına karıştırayım çiçeğe. Sarma saracağım, yaprak toplanacağım. Aslında yapraktan kaldı mı? Azıcık daha alayım da diyorum. Sertleşmiş. Ha bu bak sertleşmiş. Bunun ortasına, ha, bu ortasına almıyor. Bayağı bir sertleşmiş. Bugün eve gidiyor. Eve gitme de. Yukarı çıkalım bari. Sen beni nereden arıyorsun?
Ben de bir arayayım annemle sohbet edeyim dedim normal. Ne yapıyorsun ne ediyorsun diye.
Ne yapıyorsun sen?
Tam elime telefonu aldım. Seni arayacaktım, sen girdin içeriye.
Beşte işte.
Beşi de çalışıyor bağlım. Ben yırttım hadi. <laughs> Çalışmıyor.
Sırasıyla dinliyorum işte. Ama yoğurt da var mı? Yok mu? Bunda yoğurt iyi olur.
Var var.
Samsağı da, samsağı da yoğurdu da güzel olmuş ama.
Sen bunu sarımsaklı yiyebilecek misin şimdi?
Ben yemesin canım. Bunu baban yer, siz yersiniz. Sever demiş değil mi baban? Makine samsaklı. Ben bakma canım, ben bir tabak yiyeceğim. Ben de severim samsağı.
Hadi bakalım.
<laughs> Bahçe taze samsağı iyi olur. Ya bahçe veriyorum vermiyorum. Bahçenin bizim altıncı ayın başında arkadaş aslan bir sürü kabak.
Çiçeği de başka bir ele, ele bir başka bir şey de kızım. Çiçeği de şöyle alayım. Bunların şeylerini alıyor arkadaşlar böyle. Ufak bir ilan daha ver. Bu da bir ilanı seçeyim. Biraz ile bundan biraz tezlik. Tek durdur canım. Şekilde görüşürüz arkadaşlar. Kulağına göre açar. Ela getir küçük bir ilan. Arkadaşlar her şeyimi hazır ettim. Ispanağımı güzel yıkadım. Biz bu ıspanak yok ama aslında pezlik. Pezliğimi yıkadım. Şimdi bir adet soğanımı doğruyorum. Azdan, azdan yarım bardak çay bardağına sıvı yağ koydum. Şimdi soğanı doğrayayım. Biraz acele edeyim, acıkmışlar bekliyorlar. Sen gel arkadaşlar mi göster? Kızlar odada da ancak soğanları içsin da. Soğanı da şey diyeyim, soğan biraz ölsün. Ondan sonra da ölsün. Kavrulsun. <laughs> Soğan ölsün. Arkadaşlar ne yaparsa yap, dilin neyse oraya gidiyor. Videolara baka kala geri gelmedin ha. Ben niye burada böyle demişsin? Ölsün demişsin. Ha, soğanımız he, videolarıma bakıyorum diyorum ki kavrulsun diyor, daha niye ölsün diyor.
Kendi kendine gülüyorsun geri.
Ama o an içeri dil alışkanlığı. Ee, tahta kaşığın var mı? Şurada mı? Yok ben de tahta kaşığında. Neyse başka bir şey değil. Neyi çekiyorsun? Beni çekiyor. Arkadaşlar soğanımı doğradım. Bir tane soğan doğradım. Soğanımız biraz kavruluyor. Soğan içini göster. Ben ne yapacağım?
Soğanlar ölüyor şu anda.
Yok ölmüyor, kavruluyor. <laughs> Salçanı oradan eline bakarsan bana sana orada şey. Bir şey tutma da. Ha. Bak.
Babam telefonu burada mı unuttu?
Soğanım kavruldu. Ispanaklı, kabak çiçeğiyle içine de kabak da doğradım. Şimdi kabaklarımı atıyorum. Ay işte ben salçayı yapmam <laughs> sanıyordum. Onu gösterirken. Acele ettiriyorsunuz bana var ya. Sizi ne yapayım? Bir kaşık yemek kaşığına salçamı katıyorum. Soğan iyi kavruldu.
Adam acıkmış ya biraz arkadaşlar, ondan da acele yapıyor. Kabakları da doğradım, yıkadım. Şimdi kap He, şurada herhalde buraya gidiyorlar, kardeşlerimin yanına gidiyorlar.
Babam gitti anne şu anda.
Ha.
Yani rahat rahat yapabilirsin yemeğini. Şu anda yok.
Ha. Kabakların içini göster anne. Nasıl güzel oldu, gördün mü? Bahçenin iç kabağını. Bu pişsin.
Güzel duruyor.
He. Evde patates yemeğim de vardı da. Bunu gibiydi. Çocuk sarma istiyor bu. Tamam, patates var ya.
Makineye mi koymuşlar hepsini?
Çalışıyor mu makine? Bir tatlı kaşığı da tuzunu kattım.
Tatlı kaşığına bak.
Yani az kattım, kattım değil ama olsun tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı tuzunu attım, bir yemek kaşığı salçasını attım. Onlar tamam. Arada biraz acılı olursa iyi olur arkadaşlar. Biraz da pul biber atacağım. Bir tatlı kaşığı da pul biber, acı biliyor da abi.
Acı evet.
Belki burada pul biber. Onları da kattım arkadaşlar. Oo. Hepsi yemeği iyi olur. Hele de taze bahçeden bu yemeklerin karşılığı sürdük, ittik diyekene bu azdan bitsin. Ispanağımı da, pezimi de yıkadım. Onu da yıkadım. Şimdi onu da katacağım. Taze. Bu da kabak çiçeğimiz arkadaşlar. Bunu da doğradım, yıkadım. Şimdi bunu da katıyorum. Kabağı sade de pişirebilirsin ama böyle çiçeğiyle de ıspanağını da katıyorum arkadaşlar. Esker çok isteyenler. İçine az daha semizotu kattım. Ispanak kattım. Hepsinde var arkadaşlar. Hah, burada tuzlarını de kattım.
Biraz kapağını düzgün kapat.
Şimdi de he, biraz şey etsin, he insin.
İnsin diye.
Bulguru da bir tane de su bardağıyla bulgurumu yıkadım. Ha, güzel temizce yıkadım iyice. Ben bulgurları yıkıyorum arkadaşlar. Yıkamadan da yapmıyor. Bu böylece biraz kapağını kapatacağım arkadaşlar. Biraz ha, kapağı burada değil mi?
Evet. Aha başta.
Şurada oğlum.
Evet.
Ha. Arkadaşlar bu pişsin, kavrulsun biraz. O sonra bulguruyla sıcak suyunu katacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Onu katacağım.
Karanlık olmaz değil mi? Güzel çekiyor. Arkadaşlar kavruldu güzelce yemeğimiz. İçinde kabak, ıspanak hepsi güzel oldu, iyi oldu. Şimdi de bulgurunu katacağım. Bulguru yıkadım güzel. Bir su bardağı da bulgur. Tamam, bir su bardağı değil mi? Bayağı bir Gerçi kalabalıksınız.
Kalın bulgur biliyor musun?
Türkiye'nin mi?
Hı hı. Türkiye'nin.
İçine bir su bardağını da bulgur yıkadım attım. Ama bayağı güzel girilmiş.
Bulgurum yeri var.
Hmm. Neyse. Hepsini kattım arkadaşlar zepsemizi bir bardakta bulgur yıkadım attım. Şimdi sıcak suyumuzu da kaynattım. Onu da katıyorum. Bulgur çekirdeği mi? Hı. Al sana bir kazan yemek. Bahçeden yemek. Al.
Senenin ilk bahçe yemeği.
He. Taze Allah hepsi doğal. İlaç atmadım, bir şey atmadım, gübre atmadım.
Bio.
Ağızdan soğanlarıma bir şey ettim ama öyle bir çok bunlar öyle gübreli değiller. Arkadaşlar her şeyini kattım, yağını, tuzunu. Kabak çiçeğine yemeğimiz hazır. Bu pişsin.
Servis yaparken he?
Servis yaparken görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Oraya ne söyleyeyim, servis. Ben işte diyemiyorum. <laughs> Benim dilimde ıspanak, çiçek yemeğimiz bak. Kabaklı yemeğimiz, çiçekli yemeğimiz pişti. Şimdi yemek yiyecekler, acıktılar. Ha, taze yemeğimizi bahçenin taze zepsesiyle kızlar az katayım, onlar belki etmezler belki de. Yerler mi?
Az koy.
Sarımsaklı cana katsın, şöyle kızlar az yapayım. Şimdi yemekleri de yesinler. Yaprak toplanacak arkadaşlar. Bahçede çok işler var. Çepe işler bitti ama o her tarafa aldı verdi. Arkadaşlar bu yemeklerimizi götürelim. Getirsene bir al getir. Getirebiliyor musun? <laughs> Sen onu götür. Oraya şeyler eder, herifleri ben bilirim. Kızlar gelin, yemek hazır kızlar. Arkadaşlar yemeklerimiz hazır. Şimdi hepsini hazırladım. Yemekleri yiyecekler. Çocuklar da gelsin.
Neyse şöyle. Hadi bunlar da şimdi al şöyle. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Yemeklerini yiyecekler, çocuklar da çağırayım. Bahçede yaprak toplayacağım. Erik toplayacağımız getir eriklerine bak.
Yemeğin çok güzel görünüyor anne. Eline sağlık.
Afiyetle yiyin. Bahçede taze şeyler ne?
Oo, salataya bak.
Değil mi? O da dur, şunu, bunu da şu salatanı da oraya şeydim ben.
Çok güzel. Çok güzel.
Hı.
Harika.
Şurada sarımsaklı yoğurt. Bahçede taze sarımsaklı yoğurt yesinler. Eriklerden de toplayayım biraz da. Eriklere bir bak.
Tamam.
Eriklerden de koyacağım. Bir tane şişeceğim getir. Ne güzel şey.
Al topla o zaman.
Emine erik biber de yesin. Şurada nasıl?
Oo, erkek.
Şurada orada hayırlı da şurada bak. Orada da.
Eli de koy.
E koyacağım ki zaten. Erikleri de var. Vereyim mi Emine, istiyor mu? Yok. İstemiyor. Doydu. Emine yengem eriğe gelmiş arkadaşlar. O anda biraz da erik toplayacağım. Yaprak toplayacak. Buranın bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bahçenin taze sebzeleriyle yemeklerimizi yaptık, yiyecek. Emine yengem de geldi yemek yiyecek. Allah'a emanet olun.
Tamam mı?
Ya da olsun geri gidelim.
Başla.
Arkadaşlar Emine yengem de gelmiş yemek yiyecek. Burada. Sen de konuşup mu? Selam sana. Serbest'in kanalına destek olun diye.
Serbest'in kanalına destek olun arkadaşlar.
Ha. Arkadaşlar bu da yengem oluyor. Hep beraber yemeğimizi yiyeceğiz. Buradan bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi sen de hatıra olarak kalın. İyi olur. Her şey.